Selamlar selamlar. Akışkan kanalına hoş geldiniz. İnsanlık tarihinin büyük bölümü boyunca, yani insanlar topluluk şeklinde yaşamaya başladığından beri büyük çoğunlukla dinlere veya inanç sistemlerine sahip olduklarını biliyoruz. Atalarımız gökyüzüne bakarak açıklayamadıkları doğa olaylarına, felaketlere, ölüm korkusuna veya geleceğin belirsizliğine anlam getirmesi için tanrılar yarattılar. Ama modern çağda, özellikle son iki yüzyılda yepyeni bir inanç doğdu. Bu sefer ne gökyüzünden ne de kutsal kitaplardan geliyordu. Doğrudan piyasadan, paradan, sonsuz kar hırsından besleniyordu. Adı kapitalizm. Ekonomik sistemler de toplumun ve bireylerin kendi arasında yaptığı takasları, ekonomik ilişkileri dizayn ettiği için, belirlediği için aslında toplumun her türlü sosyal dinamiklerini de dizayn ediyor oluyor. Eğer orta çağda bir Katolik kasabasında yaşıyorsanız hayatınız dinin etrafında dönüyordur. Hayatınızın her türlü noktasını din dizayn ediyordur. Modern dünyada da böyle. Ekonomik sistem hayatınızın neredeyse her türlü kısmını dizayn ediyor. Burada da dinden aşırı bir farkı kalmıyor. Peki kapitalizm yalnızca bir ekonomik sistem mi? Yoksa modern dünyanın en yaygın dini mi? Gelin birlikte bakalım. Gelmeden önce sizi kısa bir kesiyorum. YouTube dehlizlerindeki sıradan videolardan sıkıldıysanız, farklı şeyler arıyorsanız doğru yerdesiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Yeni içerikleri kaçırmamak için çana tıklayabilirsiniz. Eğer kanalı desteklemek isterseniz videoları beğenebilir, hype'leyebilir, paylaşabilir, yorum yapabilir ve isterseniz kanalda üyelikler de açık, üye olabilirsiniz. Videoya geri dönelim. Her dinin sorgulanamaz doğruları, yani dogmaları vardır değil mi? Kapitalizmde de benzer dogmalar vardır. Videoyu biraz daha kısa kesmek için size üç ana dogmasından bahsedeceğim. Belki de en önemlisi tevhid inancı gibi, baba oğul kutsal ruh gibi veya Allah'ın varlığı gibi en temel şey piyasa her şeyi çözer. Yani piyasanın görünmez eli. Bu kapitalizmin en büyük kutsalıdır. Tıpkı dinde Tanrı yanılmaz denildiği gibi, Tanrı her şeyi bilir gibi, piyasanın görünmez eli de her şeyi bilir. Her şeyi düzenler. Sen bir felaket görüyorsan orada bir hayır vardır. Sen bir hayır görüyorsan o hayır piyasanın görünmez eli sayesindedir. Yani piyasanın görünmez eli bu dinin tanrısıdır. Büyüme sonsuzdur. Sonsuz cennet vaadi gibi kapitalizm de sınırsız büyümeyi vaat eder. Ekonomiler küçülmeye başladığında adeta kıyamet alameti gibi görülür. Kaynaklar sınırlıyken sınırsız bir dünya varmış gibi sınırsız büyümeyi teşvik eder. Cennete giden yol sınırsız büyümektir. Bunu yaparken de her yol mübahtır. En temel üçüncü dogma ise birey kutsaldır.
Önemli olan toplum değildir veya bireyle toplumun ilişkileri çok önemli değildir. Önemli olan bireyin ne yaptığıdır. Bireyin günahları, bireyin kurtuluşu kendini bağlar. Eğer birey başarısızsa kendinden başarısızdır. Eğer birey başarılı olmak istiyorsa tüm toplumu sallamalı, sadece kendi için çalışmalıdır. Yani burada bireycilik derken kendini geliştirme falan gibi algılamayın. Buradaki bireycilik topluma karşı bir bireyciliktir. Yani her türlü toplumsal hareketi reddeden bir bireyciliktir. Bu dogmalar sorgulanamaz. Sorgulayanlar ise piyasa düşmanı, sermaye düşmanı, yatırım karşıtı, Sovyet ajanı, komünist, sosyalist, anarşist gibi ithamlarla itham edilir. Yani sistemin dışında bir kafir olarak mimlenir, dışlanır. Peki kapitalizm dinse mabetleri yok mudur? Tabii ki de vardır. Camiler, kiliseler ve sinagoglar gibi. Kapitalizmin ise A V M'leri, gökdelenleri, borsaları, merkez bankaları vardır. Alışveriş merkezleri kapitalizmin katedralleridir. İçeri girdiğinizde bir tür ibadetin parçası olursunuz. Kokular, parlak ışıklar, yüksek oksijen seviyesi hepsi seni adeta Hasan Sabbah'ın haşhaş tarlasına girmişsin gibi transa sokmak içindir. İbadetini daha iyi yapabilmen içindir. Tüketim çılgınlığına daha şehvetle girebilmen içindir. Dünyanın her yerinde de estetik olarak bile birbirlerine benzer A V M'ler. Çünkü günün sonunda dini bir şeydir. Borsalar kapitalizmin tapınaklarıdır. Yeni papanın seçilmesini bekleyen yüz milyonlarca Katolik gibi borsada kırmızı veya yeşil rakamların gelmesini beklersin. Eğer sayılar yükseliyorsa bu sevinç yaratır. Eğer sayılar düşüyorsa bu felaket anlamına gelir. Şirket merkezleri ve merkez bankaları ruhban sınıfın yaşadığı kutsal mekanlar gibidir. Burada C E O'lar, yönetim kurulları, Merkez Bankası yöneticileri kararlar alır ve milyonların hayatını etki eder. Şirket parasını nereye yatıracak? Nereden tasarruf yapacak? Kimleri işten çıkaracak? Merkez Bankası faizlere ne yapacak? Kimlere kredi verecek? Para politikasını nasıl yapacak? Hepsi buradaki dini kararlardır aslında. Her dinin rahipleri, papazları ve şeyhleri vardır. Kapitalizmin de kendine özgü bir ruhban sınıfı vardır. Ekonomistler, onlar kapitalizmin teologlarıdır. Görünmez elin nasıl çalıştığını, faizlerin neden düştüğünü ya da yükseldiğini, enflasyonun ne anlama geldiğini açıklarlar. Bunlar yani dini rasyonalize ederler. Daron Acemoğlu'lar, Özgür Demirtaşlar, Atilla Yeşiladalar, Türkiye'de bunlardan bir sürü vardır. Genel dogmaları size tekrar vaaz verirler. Yatırım danışanları ve borsa guruları. Bunlar halka kurtuluş seçenekleri sunar. Bu hisseye yatırım yap, şu kriptoyu al, geleceğin burada.
Derken bir peygamber edasıyla konuşurlar. Aynı zamanda C E O'lara, şirket yönetim kurullarına ve hükümet yetkililerine karşı adeta solucan dildirler. Kulaklarına fısıldarlar, onları etkilerler. C E O'lar ve milyarderler. Onlar modern azizlerdir. Elon Musk, Jeff Bezos ya da Bill Gates gibi isimler adeta seçilmiş kişiler gibi topluma sunulur. Başarı hikayeleri mucize anlatıları gibidir. Sıfırdan gelip zirveye çıkan bu figürler kapitalizmin kutsal kitaplarındaki kahramanlar olarak yüceltilir. Tabii ki de bu kolpadır. Bu üç isim de gayet varlıklı ve networklu ailelere doğmuşlardır. Türkiye'de dandik bir devlet okulunda öğretim görmemişlerdir. Aç kalmamışlardır. Yemek bulmak için dilenmemişlerdir. Küçük yaşta çalışmak zorunda kalmamışlardır. Zaten aileleri onlara yüzde birin içinde bir hayat sunabilecek yerlerden zengin olmuşlardır. Ve tabii ki bu sistemin müritleri, yani biz sıradan insanlar varız. Her gün işimize gidip emeğimizi piyasaya sunarız. Bu ritüeli yerine getirmezsek sistem bizi dışlar. İşsiz kalabiliriz. İşsiz kalan biri kapitalist toplumda günahkar gibidir. Ve her gün saygılı bir kul olduğumuzu belirtmek için sisteme yine adapte olmak durumundayızdır. Peki kapitalizmin ritüelleri ve ibadetleri yok mu? Tabii ki de var. Haftalık, yıllık, belki de günlük ritüeller var. İndirim günleri mesela. Hepsi burada giriyorsunuz, yemek sepetine giriyorsunuz, şuraya giriyorsunuz. Yüzünüze bir sürü indirim atılıyor. Haftalık, günlük, saatlik, şunu kaçırma, bunu kaçırma. Kara cumalar var bir de. Türkiye'de artık şahane cuma diyorlar sanırım. Adeta bunlar için gün sayarlar. İzdihamlar oluşur. Yatırım toplantıları ve lansmanlar mesela. Yeni bir ürün tanıtıldığında adeta vahiy inmiş gibi karşılanır. iPhone lansmanlarını hatırlayın. İnsanlar saatlerce kuyruk bekler. Yeni modeli gördüklerinde yaşadıkları coşku dini bir ayini andırmaz mı? Saatlerce beklerler. Belki de günlerce kuyrukta beklerler. Çadır kurarlar, soğukta beklerler. Günün sonunda sadece iPhone'a daha iyi bir kamera eklenmiştir veya yeni bir uygulama eklenmiştir. Yine de bu çok büyük bir olaydır. Reklamlar ise kapitalizmin dualarıdır. Size ideal ve arzulamanız gereken düzeni sunar. Bir magnum yersiniz ve bir anda Çırağan Sarayı'nda abiyenizle yürürken lüks B M W'nize binersiniz. Bir çikolata yersiniz ve süper güçlü olursunuz. Adeta Temel Reis'in ıspanak yemesi gibi. Reklamlar sizi sisteme inandırmaya çalışır. Sizin devam etmenizi sağlarlar.
Kapitalizmin cennet ve cehennemi de vardır. Diğer dinler gibi. Dinin gücü insanlara ölümden sonrası için bir anlam vermesidir. Kapitalizmde cennet, sonsuz tüketim, her istediğine sahip olmak, en lüks evlerde yaşamak, özel jetlere binmek, en lüks arabaları kullanmaktır. Yani bu çoğu dinin cennet tasvirinden çok farklı değildir. Cehennem ise işsizlik, borç, iflas, başarısızlık demektir. Sistem dışına düşmek, başarısız olmak. Kapitalizm için işsiz biri sadece işsiz değildir. Aynı zamanda günahkardır, kafirdir. Kendi hatasının cezasını çekmektedir ve aynı zamanda bu kutsal ve mükemmel düzene zarar getirmektedir. Çünkü bu kutsal düzen herkesin iyiliğini sağlamaktadır. Ama bu kafirler, kendi kendine başarısız olanlar bu düzene leke sürmektedir. Yani bu düzenden dışlanmaları gerekir. Peki kapitalizmin kutsal metinleri neler? Bunlar her dönemde değişebilir, güncellenebilir ama belirli şeyler kafidir. Adam Smith'in Ulusların Zenginliği, Milton Friedman'in neoliberal manifestoları günümüzde vazgeçilmezdir. Bunlar ise her hükümet için, her ekonomist için en önemli şeylerdir. Adeta kilisenin güncel emirleri gibidir. Haçlı seferleridir. Dünya Bankası ve I M F raporlarından bahsediyorum. Eğer hükümetin bunları uygulamazsa senin ülken Sodom ve Gomorra'dan farksızdır. Lut kavmi gibidir. Kafirlerden oluşan bir topluluktur, devlettir, yöneticidir, en büyük günahkardır. Bu metinler kapitalist rahipler tarafından sürekli yorumlanır. Tıpkı kutsal metinler gibi. Güncel tutmak için farklı tesvirler yapılır. Her dinin bir kıyamet anlatısı da vardır. Kapitalizmde kıyamet ekonomik krizdir. iki bin sekiz krizinde milyarlarca insanın hayatı alt üst oldu. Evler kaybedildi, işsizlik arttı. Bu bir kıyamet sahnesiydi. Ama tıpkı dinlerde olduğu gibi bize sabredin, piyasa yeniden yükselecek, kurtuluş yakın dediler. Ama sonuçta ne oldu? Yüz milyonlarca aile hala iki bin sekiz krizinden sonra eski hallerine gelebilmiş değil. Ama krizi çıkaran sigorta şirketleri, dev şirketler vergilerimizle kurtarılıp daha da iyi noktalara geldi. Kapitalizmin kutsal, vaat edilmiş insanları krizlerden daha da iyi pozisyonlarda çıktı. Bizler ise çok daha kötü hallere düştük. Kapitalizm kendini din dışı seküler bir düzen gibi sunar. Ama aslında bir inanç sistemidir.
Dogmalarıyla, mabetleriyle, ritüelleriyle, ibadetleriyle, rahipleriyle ve müritleriyle tam bir dindir. Ve en önemli yanı şu, kapitalizm vaadi aslında bir yanılsamadır. Cennet herkese değil, yalnızca seçilmiş azınlığa açıktır. Geri kalan milyarlar ise bu dinin cehenneminde yaşamaya mahkumdur. Bu dogmalara, bu düzene inanmadığınız zaman, dışına çıktığınız an hiçbir anlam ifade etmemeye başlar. Tıpkı ateist olmak gibi. Vaat ettikleri düzen, evangelistlerin İsa'nın tekrar dünyaya gelmesi gibidir. Kıyamet olacaktır ve vaat edilmiş insanlara daha iyi bir hayat sunup onları kurtaracakken İsa, diğerleri yok olacaktır. Ve kapitalizm de böyle işler. Kapitalizmde daha önce dediğimiz gibi bu kıyamet sürekli yaşanır. Bu yüzden sormamız gereken şu: biz gerçekten bu kapitalizm dinine iman etmek zorunda mıyız? Yoksa Prometheus'un bilginin ateşini çalması gibi özgür irademizle sistemin dışına çıkarak, bu dogmaları reddederek yeni bir inanç değil, yeni bir gerçeklik yaratmanın zamanı gelmedi mi? Dogmaların dışına çıkıp daha iyi bir dünya yaratamaz mıyız? Size soruyorum. Sizce ne yapalım? Tekrar selamlar. Bildiğin üçüncüye kayıt alıyorum. Bir tanesine selamlar selamlar dedikten sonra sesi kesilmiş. Diğerinde kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. Biraz daha sinirliysem ve hızlı konuştuysam kusura bakmayın. Sinirlendim çünkü üç kere kayıt alınca. Eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı düşünün. Yeni içerikleri kaçırmamak için çana tıklamayı unutmayın. Eğer bu kanalı desteklemek isterseniz yapabileceğiniz en iyi şey videolara yorum yapmak, beğenmek, paylaşmak ve haftalık üç tane hype hakkınızı kanalda kullanmak. İsterseniz hiçbir zorunluluğu yok. Kanala üye de olabilirsiniz. Üyelikler de açık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Benden bu kadar. Bye bye.